Merhaba arkadaşlar, Oynar Başlık'a hoş geldiniz. Bugün kısa bir tanıtım videosu çekmek istedim. Bir bakalım nasılmış köşemiz için. Hafta sonuna özel olsun dedim. Resident Evil Remastered. Bunun bir de remake'i vardı. Bundan beş altı yıl önce. Zannedersem e, Nintendo için yapılmıştı. GameCube galiba. Şimdi emin değilim. Gayet tamam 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 tamam. Okey. Ee, bu o versiyondan daha iyi grafiklerle tekrar modifiye edilmiş versiyon Resident Evil bir. E, belki oyun içinde çok ufak tefek değişiklikler de vardır ama birebir Resident Evil bir. Sadece grafik kaplamalar falan geliştirilmiş, değiştirilmiş. Resident Evil hayranları için kaçırılmaz bir fırsat. Bu dağ tırmanışı gibi diyor. Burada e, iyi bir egzersiz diyor. Hike ne bilmiyorum. Bu da yürüyüş gibi diyor. Şu herhalde hani kolay seviye, orta seviye, zor seviye olacak. Ben ortayı seçeyim. Şimdi iki karakter var. Jill ve Chris. Bunlar ilk Resident Evil'daki tipleri. Yine biraz tabii şey e, revize edilmiş görünüşleri. Şunlar da Resident Evil beşten sonraki halleri. Yeni görüntüleriyle. E, bu da aynen Chris'in yeni hali, Resident Evil altıdaki hali. Hangisiyle başlayalım? Jill'le başlayalım. Şu anda zaten Sazan T V'de izliyor musunuz bilmiyorum. Resident Evil Revelations oynuyoruz. Jill de var orada. Ee, Chris de var. Tabi Jill ağırlıklı. Jill'le daha, biraz daha fazla oynuyoruz. Bu oyunu da Jill'le oynayalım bakalım.
Alpha Team is flying around the forest zone <clears throat> situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission.
İnşallah oyunun başındaki şu video telife takılmaz. Takılırsa kırpmak zorunda kalırım. Ee, şeyi <laughs> Final Fantasy'yi kırpmak zorunda kaldım. Hatta yine bile telife takıldı.
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
E, muhtemelen birkaç gün sonra o videoyu kaldıracağım komple.
There are outlandish reports of families being attacked by a group of about ten people.
E, Final Fantasy'yi. Uzak Doğu firmalarının oyunlarında böyle oluyor nedense.
Victims were apparently eaten.
Şu ara videolar, oyunlardaki ufak tefek sesler falan çok sık takılıyor telife.
The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact.
Bizim için sıkıntı çıkartıyor Uzak Doğu firmalarının oyunları. Capcom, Konami, e, Square Enix gibi.
Bravo team's helicopter was a derelict.
Save for the remaining body of Kevin.
Resident Evil biri oynamamıştım. Bu seride oynamadığım
We continued our search for the other members,
bir iki tane oyun varsa işte bir, bir tanesi de Resident Evil bir aslında oynamak istiyorum da ama işte yeni Resident Evil oyunlarını oynadıktan sonra bu mouse klavye kombinasyonuyla mouse'la oynanmayan, sadece klavyeyle oynanan e, versiyonu tekrar oynamak ister miyim pek emin değilim açıkçası.
and it turned into a nightmare.
Şu anda oynadığım bir sürü oyun olmasa oynardım da hani özellikle vakit ayırmak için kasmam lazım. Kasar mıyım bilmiyorum. İsterim ama herhalde vakit bulamam. Bu oyunda Resident Evil bir, iki, üçte dörtte öyle miydi? Değildi. bir, iki, üçte e, sabit kamera açısından oynuyorsunuz. Yani siz karakterle beraber yürümüyorsunuz. Karakter yürüyor. Siz onu sadece sağa sola döndürüyorsunuz falan. Birazdan göreceksiniz zaten. O yüzden kontroller biraz zor. Gamepad'le oynamak lazım bu oyunları. Zaten artık günümüzde birçok oyunu gamepad'le oynamak lazım da. Bir tek F P S tarzındaki işte Call of Duty gibi oyunları, işte Battlefield, Call of Duty, BioShock, Wolfenstein gibi oyunları klavye mouse'la oynamak bence daha iyi. Onun dışındaki üçüncü kişi kamerasıyla oynanan oyunların neredeyse alayı gamepad'le oynansa daha iyi oluyor. Zaten gamepad'e göre yapıyorlar, yani konsollara göre yapıyorlar çoğunlukla. Sonra oradan P C'ye port ediyorlar bir şekilde. Birçok oyunu, Resident Evil'lar falan hep öyle. O yüzden de kontroller zor oluyor.
Where the hell's he going? Chris, this way.
Yuu. Biz Jill'in yeni halini seçtik ama bu ara videoda eski halini gösteriyor. Köpeklerin hepsi birbirinin kopyası.
Make for that mansion!
İleride büyük bir şey var. Malikane. Resident, ilk Resident Evil oyunları şeydi zaten. Böyle sabit bir binanın içinde geçer. Çok büyük bir bina olurdu o. İşte polis istasyonu, okul, hastane falan. Bir binadan yer altından öbür binaya geçerdiniz.
There are only three STARS members left now.
Hep böyle kapalı mekanlar.
Captain Wesker, Barry, and myself.
Açık dünyada geçmezdi yani.
We don't know where Chris is.
Bu işte efsane serinin ilk oyunu. Yenilenmiş grafikleriyle, evet, Jill'in yeni versiyonu.
What is this place?
Hoş olmuş.
Not quite your ordinary house, that's for sure.
Yalnız bu Albert Wesker
Hey, Wesker, where's Chris?
kötü, kötü adam.
Jill, no! You don't want to go back out there.
Demek ki ilk oyunda e, bu şeyden,
But we've got to find...
What was that?
polislerden bizden biriymiş yani.
Chris?
Sonradan cozuttu demek ki.
No.
Ben hikayeyi tam bilmiyorum. Çok hakim değilim
Jill, go and investigate.
I'm going with her.
Resident Evil'ın hikayesine.
Chris and I go back a long way.
All right. You two go.
Chris nasıl olduysa eve girememiş.
I'll secure this area.
Dört kişi koştuk girdik ama Chris başka bir yere düştü demek ki.
Stay sharp!
Zor attı kendine başka bir yere. Belki de şey, Chris'i seçseydik Jill olmayacaktı burada büyük ihtimalle. Resident Evil bir, iki, üç. Üçünde de şeydi. Hani başlarken iki karakterden birini seçiyordunuz.
A dining room.
Ve bitirdikten sonra diğer karakterle oynadığınızda birebir aynısı olmuyordu. Farklı şekilde gelişiyordu olaylar. Ha benziyordu. Çok benziyordu hatta ama birebir aynısı olmuyordu. Bu mouse kürsörü... Aha. Aa, değişmiş olay, bir dakika. Önceden şeydi bu X, C, Z, V tuşlarıyla falan e, klavyedeki ok tuşlarıyla kontrol ederdik. Şimdi öyle değil. W, A, S, D ileri geri sağa sola. Mouse'un sağ tuşuyla nişan alıyorsunuz. Sol tuşuyla muhtemelen ateş ediyordur. Cephane kullanmak istemiyorum. Şimdi burada masanın üstünde bir şey var. Sol tuşla mı bakıyorum ona ne olduğuna? E ile mi bakıyorum? F ile mi? F ileymiş. Hmm. Yeni nesil oyunlara ayak uydurmaya çalışmışlar. Bunu mouse'la seçebiliyor muyum? Aa, seçebiliyorum. Ha, mouse eklemişler oyuna ama mouse'la kontrol sağa sola döndüremiyorsunuz karakteri. Yine buradan klavyeden döndürmeniz gerekiyor. Az önce aldığımız şey mürekkep. Burada daktiloda o mürekkebi kullanarak o mürekkebin işte belli bir adedi vardı galiba. beş kere mi üç kere mi ne kayıt yapıyorsunuz. Daktilo bulduğunuz zamanlar kayıt yapabiliyorsunuz. Silent Hill'lerde nasıl hani duvardaki yuvarlak kırmızı daireye gidip dokunup kayıt yapabiliyorsunuz. Burada da daktilolarda kayıt yapıyorsunuz. Şimdi kayıt yapmaya gerek. Hadi neyse yapalım gelmişken buraya. Nasıl yapıyoruz? F mi? Evet. It's an old typewriter. İyi, çok güzel. Burada kaydedebilirsin. Use the ink ribbon. Evet. Tamam. Buraya kaydet. Aferin. Şimdi geri dön. Tamam. Mouse'un sağ tuşu geri dönme tuşu. Koşma shift mi? Aa, shift. Vallahi yeni nesil oyunların klavye
I think you'd better take a look at this.
What is it?
mouse ayarlarını almışlar birebir. Ama karakterin kontrolünü mouse'la yapmıyorsunuz.
Blood.
Tek fark o.
Jill, see if you can find any other clues.
Kan olduğunu yüz metre uzaktan biz bile anladık.
I'll be examining this. Let's just hope it's not Chris's.
İlla yakından tadına bakacak. Hmm, reçel.
Bu adamın tipi çok tanıdık değil mi? Daha sonraki oyunlarda var mıydı acaba? Ben bu arada bu oyunun e, işte Nintendo için çıkan, bundan beş altı yıl önce çıkan versiyonunun P C'ye uyarlanmış halini şeyde, e, Sazan T V'de bir bakalım nasılmış köşemizde konuk etmiştim. Orada denemiştik. Aynı birebir neredeyse. Ama e, şey farklı. İşte grafikler bayağı farklı. Bu biraz daha iyi. O ne? Hmm. İki şövalye var resimde diyor. Birbirlerine saldırıyorlar diyor. Short, kısa kılıçlı olan diğer şövalyenin göğsüne saplamış. Uzun kılıçlı olan da öbürünün kafasını delmiş. Belli. Ben de oyun oynaya oynaya İngilizce mi geliştiriyorum? Diye neyse açam açamıyor. Onda da yine anlamadım. Birbirlerinden uzağa dönen bir şeylerden mi bahsettim ama anlamadım. Çok da geliştirememişim. Biraz daha çalışmam lazım. Çok çalışıyormuşum gibi sanki. Herhalde şu kapıyı kontrol edeceğiz. Aa, kapıya dönmek, kapıyı denk getirmek biraz zor. Klavye mouse'la zor. Gamepad'le daha kolay olur. Oyun şu anda çok pahalı değil. Almak isteyenler için, Resident Evil hayranları için. Ha, çok ucuz da değil. Ha, ortalama. Ama alınıp oynanabilir. Ya da en azından ilk gelecek indirimleri falan bekleyin. İlk karşınıza çıkan indirimlerle eğer hevesliyseniz, meraklıysanız bu tip oyunlara alın oynayın derim. Hatta belki ben de alır oynarım. Belli olmaz. Evet, burası çalışmıyor. Asansör. Uuu. Burası kilitli. Kılıç amblemi varmış kapıda. Az öncekinde de bir tane yeşil bir şey yazdı kapıda. Ne yazdı ona bakmadım. Onda da mı kılıç yazdıydı? Şu kapıdaydı zannedersem. Armor, zırh. He. Zırh, kılıç. Kapıdan gelmiştik. Böyle devam edelim. Burada neyle karşılaşacağımı biliyorum. Klasik Resident Evil sahnesi.
Resident Evil'ın en meşhur sahnelerinden biridir şu kafa kafa çevirme sahnesi. Ee, eyvah eyvah. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Burada zannedersem kapıdan çıkmamız gerekiyor.
Barry!
What is it?
Evet.
Look out! It's a monster!
Canavar. İlk defa zombi görüyorlar.
Let me take care of it!
Doğal olarak. Resident Evil altıda Revelations'ta falan artık kaşarlanmışlar. Vay, bunun tabancası iyiymiş.
What the hell is this thing?
I found Kenneth killed by this thing. Let's report this to Wesker.
Wesker'a bundan bahsetmeliyiz, rapor vermeliyiz dedi ama versek mi? Ben şu kapıdan tekrar girmek istiyorum aslında. Bir saniye. Gir. Ha, Wesker'a rapor ver, vermem lazım. Versem daha iyi dedi. Oh. Bir tarafa doğru koşuyorken siz yardırıyorken bir anda açı değişince karakter geri dönüyor. <laughs> Onlara alışma. Ölmemiş mi la o? Aa, kapı kapandı. Bir dakika. Aa, kalkmış. Bak sen. Kalkmış gitmiş. Ölmemiş demek. Bak ya. Alışmak biraz zaman alır kontrolleri ama alıştıktan sonra rahat oynarsınız. Ben Resident Evil ikiyi, üçü, dördü, hatta dörtte de ilk başta şey yoktu, mouse yoktu.
Wesker!
Sonradan çıktı. Sonradan yama, yama çıktı yani, mouse yaması.
Jill, help me look for him.
Ki ben mouse yamasıyla
Let's not leave this hall.
Good idea.
oynamamıştım dördü. Alıştıktan sonra çatır çatır headshot alıyorsunuz paso. dörtte vardı galiba o headshot olayı da bu bir, iki, üçte yok zannedersem. Yere, karşıya ve yukarı doğru ateş etme vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi burada da Wesker mı yok? Wesker yok. Önce Chris kayboldu, şimdi Wesker kayboldu. Birazdan bu yanımızdaki abi de kaybolur. Ha, önce bu avluyu aramayı bitirmeliyim diyor. Aramalıyım diyor yani. Arasın bakalım. Vay, burada bir kapı daha var. E burada da aynı şey diyor. E burada nereye arayacağız ya?
Ha.
Barry.
Any luck, Jill?
No, nothing. What's going on around here? I can't figure it out.
Stars.
Same here.
Chris, and now Wesker.
Evet, birer birer avlanıyorsunuz.
There's not much we can do. We can search for him separately. I'll investigate the dining room again.
Okay, then I'll try the door on the other side.
<sighs> This mansion is gigantic.
Old school.
We could easily get lost. Let's start from the first floor.
Okay.
Oh!
Yeni nesil oyuncuların, gençlerin pek hoşuna gitmeyebilir bu tarz ama kesinlikle hepsine tavsiye ederim.
I almost forgot. It's a lock. You'd make better use of it.
Yani biz eskiden nasıl oynuyorduk oyunları, onu bir görsünler. Ha, bize bir şey verdi. Maymuncuk. Kilit açacağız bununla. Böyle bir şey var mıydı ya? Resident Evil'larda. Bazı yenilikler getirmişler galiba.
Thanks. I may need it.
Listen. If something happens, let's meet up in this hall. Got it?
Bir şey olursa burada buluşalım diyor.
Okay.
Tamam dedik. Hay Allah. <laughs> Hep elim mouse'a gidiyor sağa sola döndürmek için. Hmm. Ne yapsak? Ben o odaya tekrar bakacağım. Ama galiba o gitti, buraya girdi. Yok. Biz de girebiliyoruz. İlk girdiğimiz yer. Zombi nereye gitti? Onu bulmam lazım. Nişan aldığınız zaman yürüyemiyorsunuz. Sabit yerinizde duruyorsunuz. Yani silahla nişan almışken ileri geri hareket edemiyorsunuz. İleri geri yaptığınızda sadece şu hareketleri yapıyor. Sağa sola dönebiliyorsunuz. Bir dakika. Eee, sesi nereden geldi? Heh, buradan gelmiş. Nein. Yeme beni, yeme beni. Öldün mü lan? Aferin sana. Kan çıkmadı ama. Ö ha çıktı. Şu kanın yayılmasını görmeniz gerekiyor. Kan yayılmıyorsa etrafına böyle yuvarlak şekilde o tekrar kalkar. Benden söylemesi. Burada biri ölmüş.
Ses kaydı, film. Ha, kaset buldum. Video kaset. Biz bu ekibi aramaya geldik. Bu ekip de bizden önce bu bölgede Raccoon City'deki garip ölümleri araştırmaya gelmiş. Nasıl ya? Abi, he. Fiziği biraz abartmışlar. Raccoon City'deki bazı garip ölümleri araştırmaya gelen ekipten ses seda kesiliyor. Sonra onları araştırmaya biz geliyoruz işte. Ne olduğunu anlamak için ve onların ölmüş olduğunu görüyoruz. Ay Allah. <laughs> Aha, orada bir zombi daha var. Mı? Gölge mi o? Gölgeymiş. Handgun magazine. Evet, cephane aldık. Cephane... He, nişan alıp R'ye basıyorsunuz. Nişan almadan R'ye bastığınızda hiçbir şey yapmıyor. Uuu. Bir ceset de burada. Bura, burada ne, neler olmuş? Yani insanlar ölmüş ama ne olmuş bilmiyoruz. Bunlar da Resident Evil'ların ta birden beri hiç değişmeyen saksıları. Green Herb. Aa, saksısıyla almıyor. Sadece bitkisini alıyor. Normalde saksıyla al alır. Üzerindeki bitkiyi alıyor. Hmm, aslında bu daha mantıklı. Zaten olması gereken şey bu. Ama aradan on beş sene geçtikten sonra bunu düzeltmeyi akıl ettiler. Olsun. Canları sağ olsun. Biz onları yine de seviyoruz. Burası açık mı? Ne bu? Ölmedi o. Aa, öldü. Ölmüş. Ölünce çok sev- seviyorum bu zombileri. En çok ölü zombiyi seviyorum. Bu tarafa mı baksam, ne tarafa baksam? Kilitli. Yani diğer taraftan kilitli. Ayna. Ayna ayna söyle bana. Yalnız aynada bir şeyin parladığını gördüm. Evet, ok mu? Ya yapma bunu.
Golden Arrow. Ha. Cephane olarak kullanılan bir şey değil muhtemelen. Bir yeri açmak için kullanacağız anahtar falan. Yerde heh, gördüm ya. Tam ona denk getirmeniz lazım. Tam ona doğru dönmeniz lazım. Burada bir zombi sesi duyuyorum. Niye kırılmış buralar? Açılar ne kadar enteresan değil mi? Kamera açıları. Burası da kilitli. Ha, açtık. Anahtarımız mı vardı ki? Okla mı açtık acaba? Kilitliydi ama anahtar kullanıp açtık yani. Unlock. Orada. Aha. Aa, buradan vurabiliyormuşum. Gelsin o zaman. Aa, valla. Otomatik olarak düştü mü? E, göremiyorsunuz da işte. Düşmedi. Koş, koş bu tarafa. Ha, otomatik olarak ona döndürüyor silahı. Kan çıkmazsa para yok. Kan çıktı. Hop. Cephaneyi doldur. Aferin Jill. Buralar ne acayip yerler ya. Bilmiyorum. Yarın öbür gün seri yapabiliriz. Ha, bunu itiyor. Ha, ha. Nereden it itecektir bunu? Şuradan aşağıya itecektir. Elindeki şeyi almak için muhtemelen. Ha. Tam denk getirmeniz lazım. Evet. Elinde bir elmas gibi bir şey tutuyordu. Bu oyunda puzzle çok fazladır arkadaşlar. Yani bu ilk Resident Evil'ların hepsinde öyledir. Hep bir yerlerin anahtarlarını bulmak, işte bir şeyleri birleştirmek, bir şeyleri çözmek, kilitleri açmak falan zorunda kalırsınız. Hatta bazı yerlerde takılır kalırsınız. Yani bulmanız gereken bir anahtar ya da bir şeyin bir parçasını bu denk gelmemişsinizdir. Koskoca haritada bir şeyin içine bakmayı akıl edememişsinizdir ya da yanından geçmiş görmemişsinizdir. Saatlerce takılırsınız, ilerleyemezsiniz, sinirleriniz bozulur falan. Oyunda size işte şu herhangi bir tuşa basıp nereye gitmenizi gösteren bir yön işaret bir şey de yoktur. Ya da ipucu veren herhangi bir Tuş. Hiçbir şey yoktur. Kendi kendinize bulursunuz. Bulamazsanız tırmalar durursunuz. Normalde beş saatte, dört beş saatte bitecek bir oyun. Sırf bu yüzden on beş saat sürer. Zırh amblemi varmış bu kapıda da. Burası nereye iniyor? Ana. Uy. Oo. Ha. Resim görünüyordu. Resim değilmiş demek. Kapıymış. Baksak mı? Bakıyorum. Kapı açılma efektleri. Her defasında bir sonraki bölümü yüklüyor oyun. Neyse. Çok uzatmayayım. Resident Evil bir. Resident Evil birin e, remake değildi. Neydi? Re, re bilmem ne <laughs> versiyonu. Neydi ya? Bak unuttum. Remake bir önceki şey için, e, Nintendo için yapılan remake'ti. P C için yapılanı da baş, re, ben söylediydim az önce. Neyse, videonun başında söylemiştim. <laughs> Resident Evil diye geçiyor. H D Remastered. Heh, Remastered versiyonu. Alın oynayın, güzel oyun. Eski oyunları merak eden yeni oyuncular için veya eski oyunları oynamaya özlem duyan eski oyuncular için birebir. Ben de belki bir bakarım ileride, alırız, seri yaparız, neden olmasın. Resident Evil'ları seviyoruz sonuçta. Şimdilik bu kadar. Başka bir oyunda daha görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.